Evet dostlar merhabalar. Trump kendine ait bir meme coin oluşturduğunu duyurmuş gece kripto balosunda. Kripto piyasa analizini birazdan çekeceğim ama öncelikle çok soru gelmiş. Nasıl alırız, nasıl alırız? Arkadaşlar sakın dolandırıcılara inanmayın. Bakın direkt burada zaten web sitesini paylaşmış. Burada al dediğinde bir uygulamaya gönderiyor. Bu uygulama Moonshot, ülkemizde kullanılmıyor. Kontrat adresi var burada arkadaşlar. Bakın burada web sitesinde, kendi orijinal web sitesinde kontrat adresini, buradan kontrat adresini kopyalıyorum arkadaşlar. Phantom'a giriyorum. Phantom'dan takas et seçeneğine tıklıyorum. Yani tabii ki fiyat buradan çok yükseldi. Kimseye alın vesaire falan diyemem arkadaşlar. Yani ama sadece çok fazla almak isteyen arkadaşlarımız var. Burada 0.4'lik bir alım yapayım. 6.58 ediyor. Yani fiyat da sürekli değişiyor. Otomatik kaymayı etkinleştireyim. Bakayım ne diyecek. Yüksek kayma toleransı. Yani kayması da yüksektir bunun şu an böyle bir etki olduğundan. Bakayım takas edecek mi? Kaymanız bu takas için fazla düşük yani. Fazla düşük diyor yani %5 kaymaya düşük diyor. Hemen buradan kaymayı ben bir şöyle otomatiği kapatayım, onayla diyeyim. Özel kayma ekleyeyim arkadaşlar. Onayla. Evet. Hemen özel kaymayı ekleyelim. Evet, 0 yani direkt 6 yazayım bakayım. Yani kayma bedellerinin bu kadar yüksek olması da Trump vallahi helal olsun. Sen de yolunu buluyorsun kardeşim. Evet. Abi yüzde kaç kayma istiyor bu ya? Yüzde kaç kayma istiyorsun kardeşim ya? Tamam 7 yapıyorum, 7. Hadi 8 7 yapayım, 7'yi deneyeyim. Evet. Yani arkadaşlar valla piyasanın geldiği hal bu. Evet yani tokenlar cüzdanıma bu kadar basit bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tokenlar cüzdana yattı. Kontrat adresi dediği gibi buradan almanız lazım. Kontrat adresini aldım. Takas etti. 6.3 tane. İlk almaya çalıştığımda 9 tane alabiliyordum. Şu an 83 dolarlık bir şey aldım. Fiyat da biraz düşmüş. Yani bir saat 9'u 10 geçe baktığımda fiyat 14 dolardayken şu an 13 dolar 20 sente düşmüş. Yani arkadaşlar bu kadar yükselmiş bir mala girmek istiyor musunuz bilmiyorum ama sabah bir uyandım, Trump coin nasıl alınır, Trump coin nasıl alınır, böyle mesaj kutum dolmuş Trump coin'le. Ya böyle alınır arkadaşlar da kaymayı burada dediğim gibi manuel olarak değiştireceksiniz. Bakacaksınız manuel olarak kayma nasıl oluyor. Şu an bakalım biz 13 dolardan aldık.
Burada görüyorsunuz Official Trump. Bak unutmayın arkadaşlar. Burada yapacağımız işlemler çok basit. Yani direkt buradaki web site, ben videonun açıklamasına web siteyi ve kontrat adresini bırakırım. Trump'ın kendi paylaştığı web site orijinal hesabından bak şimdi bir sürü dolandırıcı çıkacak. Sakın dolandırıcılara inanmayın. Almak isteyenler alsın yani, ne diyeyim hani almak istiyorsanız madem bu kadar yüksekten. Yani yükselir mi bilmiyorum yani bütün piyasayı da sömürmüş zaten şu an. Yani piyasanın içinden geçmiş bu coin. Çünkü bir anda herkes artık malını falan satıp herhalde buna geçti. O yüzden piyasayı sömürmüş. Piyasa sömürülmüş durumda şu an. Ne olur ne biter bilmiyorum. Yükselir de düşer de meme coin yani. Adı, yani düşünsene ABD başkanı meme coin çıkardı abi. Geldiğimiz durum ne hale geldi? Neyse olay bundan ibaret. Almak isteyenler bu şekilde alım yapabiliyor arkadaşlar. Direkt buradaki orijinal web sitesinden, orijinal kontrattan Solana ağında yapacağımız şey Phantom'dan artık hangi cüzdanı kullanıyorsanız takas et kısmına geliyoruz. Burada copy adresi, tekrardan özet geçeyim. Copy adresi takas et diyoruz arkadaşlar. USDC yazan yere bunu yazıyoruz. Aha kâra geçmişiz. 6.3 tane almışım. Artık buradan Solana ile alıyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada cüzdanınızda bir miktar Solana bırakması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şey önemli burada. Slippage ben 7'den aldım. Slippage çok yüksek mesela, yani gerçekten çok yüksek. Yani Solana ağında slippage için yani paranın yarısı neredeyse, yarısı değil de güzel bir kısmı slippage'a gitti. Bak hemen dolandırıcılar çıkmış. %80 rug pull yemiş. Yani çıkacak, ben size söyleyeyim. Dolandırıcılar çıkacak. O yüzden bu kontrat adresi dışında şeye çok itimat etmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bakayım, hatta DEXTools'ta benim şeyim düşmüş mü ki? Ben ne kadar almıştım? 80 dolarlık. Şu anda da buy, hemen şöyle bir bakayım. Benim cüzdanımın adresi neydi? Bunlar bu şekilde sizler de takip edebilirsiniz bu arada. Bak çok hızlı akıyor zaten işlemlerde. Yani nereden takip edeceğiz? Yani onu takip ederiz ya, hallederiz, bakarız. Ben sol scan'ım nerede? Heh. Burada sol scan'dan onu şey yapmak lazım. Adresim RQ diye bitiyor. Ortalama ne kadarlık alım? Yani bak sürekli alımlar yapılıyor. Buradan nereden takip edeceksin? Neyse o sol scan'dan bakmak lazım olan arkadaşlar. Dediğim gibi alım işlemi bu şekilde. Alırsınız almazsınız artık sizin bileceğiniz iş. Ama dediğim gibi burada riskli bir durum var arkadaşlar. Riskli bir durum var burada. Dolayısıyla bu şekilde almak isteyen arkadaşlarımıza bilgi sunulur.